Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kariyer moduna başlıyoruz. Bu kariyer modunda Djokovic Dumanovic diye kendi karakterimizi oluşturduk ve bu karakteri canlandıracağız. Yaşı 21, mevkisi santrafor ve Hırvatistan'da işte öyle Barcelona'da oynatacağız bu Djokovic Dumanovic'i. Şimdi bakalım hedeflerimize. Ortalama maç rating 6.0 veya üstü olsun. Bu sezon en az 5 gol atmanı bekliyorum. Takımın en az 5 gol pasını ver. Gol olan şut oranının en az %10 olsun istiyorum çocuğumuz. Şimdi hemen bu maçlara başlayalım. İlk maçımız Paris Saint Germain karşısında oynayacağız. Neymar, bizde Messi. Ama Messi oynamayacak muhtemelen. Evet, Dembele var onun yerine ama beni çıkarıp Messi sokabilir. Öyle de bir şey olabilir. Yani belli olmaz bu hocanın yapacağı. Şimdi video başladık zaten. Başladık başlamasın. Hemen böyle tamam. Hocam bir şey yok tamam. Çok da bir şey yok bir saniye arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle bir gel bakalım. Buradan kaçtım. Aldım onu. Hoppa çektim. Kaçtım. Bir daha çektim. Vurdum. Gol. Gel bakalım Suarez. Suarez, Suarez, Suarez. Teşekkür ederim. Teşekkürler Arena. Teşekkürler herkese. Yalnız ilk maçında Paris karşısında 4. dakikada ilk golümü atma. Ve burada 1, 2 ve 3. dokunuşumda da şutumu çektim ve golümü attım 4. dakikada. Mbappe başladı. Rabiot. Aldım ondan Dumanovic. Dumanovic çekti Dumanovic. Dumanovic, Dumanovic, Dumanovic. Vurdu Dumanovic. Olmadı Dumanovic. Aç ortamı hadi be. Dembele. Üzme Dembele, sorun yok. Gel bana. Ah, yapamadım. Hocam ne yapayım ya. İlk maçımda elim ayağıma dolaşıyor. Ver şu bana. Aldım. Aradan gördüm. Yine gel bakalım bana. Hadi. Hadi asist. Asist mi oldu bilmiyorum ama asist. Coutinho. Yapalım bakalım beraber senin. Tık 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 tık. Tamam.
Oğlum biz bunları bayağı fena yaptık yani şu an. Bayağı fena yaptık. O sıcak mı acaba hocam, orada foul vardı ama görmüyorsun. Aldım topu. Tamam. Alena, Alena, Alena. Bak stres yapıyorum. Şey yapmayın yani. Bana kızmayın, stres yapıyorum. Henüz ilk maçım. Daha 21 yaşındayım. Tamam. Adam pazara gitti. Adam pazara gitti. İlerledim. Bir de şutumu çektim hadi be. Kaleci ne yapıyorsun ya? Çıkarmasan o şutu. Aa, Mbappe sarı gördü. Ver bana. Var orta yapacaksın. He, he. Öyle aynen aynen aynen. Aynen aynen. Olmadı. Hayır ya. Geçmiyor top. Hadi alamıyoruz. Oh çıktı. Tam bizde. Ver. Ya ama. Bir daha ver. Aldım. Verdim. Of hocam canım çıktı ya hocam, canım çıktı ya. Ya niye bana atıyorsun? Hocam şunu değiştir ya. Coutinho sen misin? Aa, kusura bakma. Yani. Hocam değiştir yani, görüyorsun ya ama. Neyse. Yine aldım topu. Koştum. Koştum. Koştum koştum. Kaptırdım. Her zaman aynı şey oluyor zaten. Şaşmadı. Ver şöyle önüme, çok güzel bir offside mi? Vermedi offside'ı. Bayrağı kaldırmadı. Çektim şöyle bir. Aa, adam aldı ya. Al onu. Ver bana bir daha. Ver bana. Ya ama yeter ya. Tam çıktı. İlk maçımızdan Paris'e karşı hat-trick yapmak isterim. Aldım. Vurdum, neden olmasın diyecektim ki. Olmadı. Önüme ver bak. Bak. Bana güven. Önüme bırak. Ama ben öyle demedim ki işte. Tam da öyle dememiştim. Doğru düzgün bırakmadın yine. Ver şöyle. Şöyle ver bana artık. Aldı. Ya. Oha. Paket güzel. Aha aldım. Aha aha. Ortaya baktım, açmadım. Tamam, korner. Korner. İyi. Bu da iyi. Ver. Teşekkürler. Olmadı. Abi biz onlardan yemeyiz.
Ay bak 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 bak. Nazar değecek he. Tamam tamam tamam, sakin. Ya çok hızlı. Kale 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 önüme. Ver. Aldım onu. Kaçan var mı ama kaçmıyor ki kimse ya. Görmedim. Doğru düzgün koşan yok. Al onu. Müthiş pas. Offside mi offside yok. Yalan söylemeyin ulan. Ver bana. Vurdum. Korner. Tamam. Bu da iyidir. Benim kafama doğru bir orta yapar mısınız? Acaba, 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 acaba. Ya hocam ya, hocam ama gol atacağım. Bitiriyor. Mbappe'nin sarısı var. Beyler, Mbappe kırmızıyı direlim şurada. Hemen. Rabiot. Ya. Aldı. Hayır. Ya benim gibi pres yapsanıza. Orada koşup koşup duruyorum bak, kafayı yedirteceğiniz. Allah Allah, aldım onu. Verdim pasını. Yıkıldım orada da. Yine uf. Uf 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 uf. Çektim. Ya hayır ya hayır. Yine olmadı. Ver şöyle. Ver. Gel bana. Gel bana artık. Kaçtım ama offside olabilirdi. Offside değilmiş. Ya tam tam çıkmadı. Ver bana bir daha. Vurdu. Yes. Yes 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 yes. Hocam bekle beni, ben geliyorum. Hocam ben geliyorum. Lan o benim hocam değilmiş. Muhtemelen. Neyse. O benim hocam değilmiş. Yanlış hocayı seçtim. Muhtemelen. İşte buradan çok sert vurdu. Ya ama hocam. Oynuyordu tamam. İlk maçımızda 2 gol. Çok iyi. Bence bayağı da iyi yani. Şu haberlere bir bakalım. Transfer dönemi başladı zaten. Kylian Mbappe'yi aldı. Daha yeni çıkmış. İlk maç olabilir miydi? Al Nassr'la maçımız var. Normalde Al Nassr'da Ronaldo şu an Ronaldo olması gerekiyor ama şu an yok. 2019 oynuyoruz arkadaşlar. Ondan yok. Şuna bir kere açalım. Şöyle ya, tamam neyse. Geçtik. Hemen maça geçelim. Bu maçı almamız lazım. Almasak da pek bir şey olmuyor ama neyse.
Ver bana. Bana ver artık. Bana ver. Of. Hadi ya. Al şunlardan. Sami. Hadi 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 hadi. Dumanovic ya. Dumanovic ne yapıyorsun? Şunu aldım. Şöyle koşuyorum. Çektim. Ya ama kimse, neyse. Neyse. Sorun yok. Al Nassr'dan gol yemeyelim artık. Biz Barcelona'yız yani. Ver bana. Şöyle bir hareket yaptım. Ama topu kaptırmadı. Tamam kaptırmadı. Verdim. Geçmedi, bir daha aldı. Bir de gol atar mıyım? Onu da yatırdı. Uf, hadi. Vur be. Ne oldu şimdi? Ben asist olur mu bu? Asist olur mu? Dembele ben olmasam atamayacağım he. Atamayacağım he. Ben olmasam atamayacaksınız var ya. Hani ben olmasam her maçı kaybederiz. Tamam. 13. dakikada önüne güzel geçmiş olduk. Ben de atarım birazdan. İlla ki atacağım bu maç. İlla. Bakın. Şaka yapmıyorum, ben atarım dediysem atarım. Bana yapamazsın demeyin. Yaparım. Ver. Aldım onu. Çekti. Vurdu. Uf. Ne dedim ben? Bak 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 bak. Al Nassr'ın oğluna. Bak gör gör. Babandan öğren. Çok güzeldi yalnız. Kaç metreden füze yolladık. O kadar da uzak değil de füze yolladık. Uf. Müthiş bir gol oldu. Ne dedim ben? Bir gol daha geliyor. Bu maç hat-trick zamanı. İkinci maçımız hat-trick yapacağımız maçtır. Bunu söyleyeyim. Ver şunu. Bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel ya ama. Ver şöyle. Ver şöyle. <clears throat> Orta yapmayacağım. Orta yapmayacağım. Vuracağım. Kılıbı kaçtı. Neyse böyle devam. Böyle devam. Alırız bundan topu ya. Alamadık. Gel şöyle. Aman olmaz. Ver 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 ver. Ya.
Olmuyor. Hadi ver artık. Tamam aldım. Hey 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 hey. Ne olacak bizim bu halimiz? Ver bakayım. Tamam tamam tamam. Hat-trick yapacağım dedim. Ya yapamazsam ikinci maçımda ne güzel hat-trick yapacaktım ama yapamazsam. Ya yaparsam ya yapamazsam, ya tutarsa ya tutmazsa. Neyse tutar. Eğer ilk yarı çıkmazsa tutar. Aldım yine. Çektim ya, gol atmak istiyorum da atamıyorum. Neyse. Ver şöyle. Aldım şöyle. Uf. Vurdum şöyle hadi ya. Kaleci çıkarma ya bak. Benim şutlarımı çıkarmıyorsun, tamam mı? Şöyle önüme bırakın. Önüme bırakın. Hadi be kaleci. Dokunmayacaksın bak o topa. Birazdan füze yollarım sana, görürsün gününü. Zaten yollamıştım ama neyse. Aldım. Bak. Ver bana. Vurun şöyle. Ay. Ay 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 ay. Bu kadar. Benle tanışın. Hepiniz benle tanışın. Evet. Burada verdim. Burada istedim. Böyle vurdum. Yine 90'a bir füze ama boş kale olabilir ama o kadar şey yaptım orada pozisyonda. Hat-trick yapacağım. Of hocam ayağım kırıldı. Tamam tamam tamam. Sami Al-Najai. Ver bana şöyle önüme gel. Ver bana. Ver bana. Ya. Evet çıktı.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Acaba verir misin? Acaba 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 acaba. Ne diyorum ben ya? Saçmaladım neyse. Aa, kötü geldiler. Tamam aldım. Tamam ilk yarı da bitti. İkinci yarı çıkmazsak hat-trick yaparım demiştim ama çıkmış olabiliriz. Çıkmamışız. İyi yaparım. Yeter ki isteyin. Uf ve hayır. Ayağım. Ya ama stat kötü, ne yapayım ya. Stat kötü, stat kötü. Kesinlikle stat kötü. Hop. Aa. Hayır ya.
Tamam. Ya hayır. Uf, adam yok oldu. Kaçsana. Aldım yine bir füze daha mı? Vur asist. Asist sayılıyor mu yine bilmiyorum ama. Dembele ben olmasam gol atamayacağım var ya. Ben olmasam gol atamayacak adam gol atıyor. Benim sayemde. Bak. Bu adamın sıkıntısı var. Benim her çektiğim şut da defanstan sekiyor. O bana pas vermek yerine kaleye vuruyor, gol oluyor. Nasıl iştir? Bak çıkmayayım. Lütfen çıkmayayım. Lütfen. Lütfen. Tam çıkmayız. Bir gol daha yaparım. Ben bir gol daha atarım. Yaparım diyorum da atarım işte. Ha. Aha, aha geldim. Hocam ya ne offside be. Neyse offside değilse offside'dır işte. Kabullenin. Ver bana şöyle. Aldım onu. Bir daha ver. Dumanovic aldı. Dumanovic yatırdı adamı, müthiş. Bir de çekti. Bir de aradan geçer mi? Ver bana. Ver bana. Rakitic. Ver bana. Ya hayır ver. Dembele offside işte ya. Böyle bir şey ha hocam, çıkarmayın ya. Hat-trick yapacaktım ben ya. Tamam, son bir maç daha yapalım arkadaşlar. Son grup maçımız muhtemelen. O da bitince zaten son grup maçı mı bu ya? Muhtemelen grup maçıdır. Hemen bu maçı da yapalım. Ya bu sefer artık lütfen hat-trick yapayım bu maç. Vurdum şöyle bir maçta da şöyle bir gol atabilsem. Ama pas gelmiyor. Tamam, başlayalım. Al şunu. Daha ver. Daha ver. Daha ver. Dumanovic gider orada. Dumanovic pas atmaz. Ama atar. Ama sen koşmuyorsun ki ben ne yapayım? Bana kızıyorsunuz bir de. Bing, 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 bing. Hayır ya, hayır. Hep aynı şey oluyor. Maçta atacaksam gol atayım. Atmayacaksam atamayayım. Hat-trick gelecek bu maç. Bu maç hat-trick gelecek eminim. Tamam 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 artık verdim mi aldım mı? Ver bir daha. Ya ver artık işte ya. Bu kadar be. Bu kadar basit. Allah Allah. Bir dakika Suarez, ben sana gelmiyor. Hocam. Teşekkür ederim beni ilk 11 aldığınız için.
Golü geçtim ama neyse. 10. dakikada değil 9. dakikada bir gol geldi, neredeyse 10. dakikada. Forma numaramızda gol atıyor. Aha Coutinho. Lan şaka yapıyorum, bir durun lan. Aa, kaleci çıkardı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kimsin sen ya? Sen kimsin? Coutinho musun? Hadi. Bak hadi. Ver Coutinho. Ya ne yapıyorsunuz? Vursana. Ver dedim de neyse. Ver deyince veriyorlar, vur deyince vuruyorum. Ne olsaydı lan? Ama bu korner olması lazım. Ver bak. Ver. Vermezsen küserim. Tamam. Şu. Tamam, bir daha çıktı. Bir daha çıktı. Kaleci sen nereye? Al bir daha. Bir daha ver. Bir daha. Bir daha ver. Vay, bu sefer olmadı. Bu sefer olmadı. Tamam. Ha bir dakika, korner vermiş lan. Ben şey sandım. Aa tamam. Sorun yok. Gol ama bir dakika. Verdim mi? Yine offside. Her maç offside oluyor. Her maç offside oluyor. Bıktım bıktım. Bu maç hat-trick yapacağım. İnşallah. Hadi. Kaleci çıkar. Dumanovic vurar. Gol atar. Kovalama lan. Kovalama. Böyle yatırırlar. O şurada kaleci çıktı diye gördüm. Çıkmıştı da. Aşırtma yapayım mı diye düşündüm ama boş ver aşırtmayı. Şimdi gol girmez dedim. Hat-trick yapmak istiyorum. Vurdum direkt. Ay. Ayağım kaydı hocam ya. Ayağım kaydı ayağım ya. Ne kızıyorsunuz? Ayağım kaydı işte. Siz de faul yapmadınız mı? Hiç yapmadılar. Oha hocam. Oha. 10 kere yuvarlandım ama. İyi. Ya hocam bir şey yok ya. Bir şey yok. Iskaladım adamı. Vuramadım ki. Vuramadım adamı. Neyse vurmak da istemiyorum zaten de. Aba. Aa.
Bana hoppa hoppa hoppala hoppala cuppala geçer miyim? Vurdum. Hat-trick. Hat-trick, hat-trick, hat-trick. Hat-trick. Evet, ne yapacağım? Gösteri yapıyoruz ya. Artık kaç bin adam çalımladıysam ne bileyim vurayım dedim, artık gol girdi. Hat-trick. Dumanovic, Dumanovic, Dumanovic. Kökovic, Dumanovic. Adımla dalga geçmeyin lütfen. Ya. Aldım onu. İçeriye cik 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 ötsün diye pırpır ederken canlandı. Ellerim bak. Tamam. Tamam. Bu da iyidir. Pırpır ederken. Tamam, bu şarkıyı söyleyerek gol atamıyormuş. Kadar. Bayern Münih benimle tanışması lazım artık. Bir bakayım. Geçmedi. Tam çıktı çıktı. Gel bana. Aldım. Ama şey yapmak istiyorum da yapamıyorum şu an. Hayır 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 aldım ama alamadım. Aldım ama alamadım. Bana 3 verdi. Ver şöyle bir. Tamam. Ya hayır, yine aldı. Hayır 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 hayır. Tamam, çıktı çıktı çıktı. Ver. Ya. Bu neydi şimdi? Olduğu yerde yıkıldım ya. Olduğum yerde yıkıldım ya. Ver şunu. Şöyle bir şey yapayım mı? Olmadı ama bir daha aldı. Bir daha çektim. Hayır. Ya yapmak istediğim şeyi yapamıyorum ya. Çok sinir bozucu bir şey. Tam çıkmadı ki. Bu maç biz bir hat-trick yaptık zaten. Çıkabilirdik ama neyse. Sergio, Sergio, Sergio. Busquets. Manyak bir pas attım orada. Bir de vurdu. Bu kadar. Çok basitti. Artık sevinmiyorum bile doğru düzgün ya. Orada verdim müthiş bir pas. Ya ver dedim orada Coutinho'ya. Oraya dedim atayım dedim golümü. Vurdum attım. Goretzka, Martinez.
Tamam Coutinho, sorun yok Coutinho. Üzülme Coutinho. Alırım ben bunlardan topu. Tamam sen aldın. Coutinho, Coutinho olmaz öyle Coutinho. Foul yapmadan alın orada. Tamam aldım topu. Verdim pasını. Aradan kaçtım, olmadı. Aldım bir daha. Hocam orada foul vardı sanki. Hayır. Olmadı. Kafayla bana atamıyorlar. O zaman ayakla atın bari. Bari ayakla atın bari. Bari ayakla atsaydınız. Uy. Hadi ya. Samber. Ya ne yapıyorsun ya? Doğru düzgün yapamıyorsunuz mu şunu? Aldım. Çektim. Vurmadım. Şimdi vurdum olmadı ya. Çok sinirim bozuldu. Bu maç 5 gol atmak istiyorum ama atabilirsem. Aldım orada. Çok güzel aldım yalnız. Apış atamadım. Aldım. Al şunu. Ver şöyle. Vururum. Gol! 5 5 5. 5. Bir maçta 5 gol. Çok güzel. <clears throat> Kaleci uçuyor. Tam oyundan da çıktık. Bu maçı da simüle edelim o zaman. Kalan dakikaları. Şimdi bugün yaptığımız şeyleri göstereceğim. Yarı finalde Juventus ile eşleşmişiz. İyi. Haberleri çıktık mı acaba? Çıkmamışız muhtemelen. Yo, çıkmışız. Şurada yok. Dumanovic hat-trick yaptı. Hat-trick'i geçti hatta da neyse. Sonrasında buradan şeye bakıyorum. Oyuncu istatistiklerine. Bayağı fena. Asya Elit Kupası'nda 3 maç oynamışız. 9 gol atmışız. Çok iyi bir ortalama. Takım istatistiklerinde de birinciyizdir muhtemelen. Takım istatistiklerine alakalı konuyu anlamadım. Neyse. Tamam. Bu videodan bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.